Dünyada kaç ateist var? Google'a göre yüzde on yedi ile yüzde otuz altı arasında değişiyor. Peki bizim bugün bu anlatacağımız izlentiye göre kaç tane ateist var biliyor musunuz? Belki yüzde seksen, belki de abartmıyoruz ama yüzde doksanı ateist olan bir dünyada yaşıyoruz desek çok mu abartmış oluruz? Nasıl mı? Bu enteresan ama bir o kadar da önem arz ettiğini düşündüğümüz izlentimize hoş geldiniz. Ateizmi bugün ne olarak tanımlarız? Tanrı'ya ve dinlere inanmayan insana ateist der geçeriz, öyle değil mi? Ateizm aslında o değil dediğimizde İslam aslında o değil çağrışımı mı oluşur bizde? Ama dünyada aslında değil ateizm, hiçbir şey aslında o değil. Yani kavramları insanların üzerlerine giydiği bir elbise gibi düşünürsek hiçbir şey aslında insanların o üzerine giydiği elbise gibi değil aslında özünde. Evet, çok iddialı oldu ama gerçek bu. Biraz daha açalım mı? Biz ateizme gelirsek eğer, dünyada ve Türkiye'de ateizm üzerine çok ciddi bir manipülasyon gerçekleşmektedir. Yani ateizmin kimlik algısı anlayışına vurulan bir darbe olarak düşünebiliriz bu manipülasyonu. Ateizmin tanımı nasıl değiştirildi? Bundan bahsediyoruz aslında. Nasıl yani? Ateizm Tanrı'ya ve dine inanmamak değil mi? Değil arkadaşlar, değil. Yani ateizm aslında bir felsefe değil. Ateizm aslında bir yaşam tarzı. Biz bundan bahsetmeye çalışacağız. Nasıl yani? Dediğinizi hala duyar gibiyim. Yavaş yavaş oturacak. Biraz bana izin verin. Ateizm ne peki? Şimdi bunu anlayabilmek için inanan Müslüman bir insanla inanmayan deist falan değil, direkt ateist insanı bir araya getirmemiz gerekmekte. Dine inanan insan için bambaşka bir dünya vardır. Dünyayı inandığı dine göre yaşar o insan. İslam, Hristiyanlık, Yahudilik, Budizm, hatta Hinduizm ve diğer hatta diğer dinler. Herhangi birisi hiç fark etmez. Bu dinlerdeki doktrinler insanın hayatına yön verir. İslam ki bize göre en mantıklı doktrinleri içerdiği için onu örnek alacağız. İslam'da hak ve adalet günüyle birlikte sonsuz bir yaşam doktrini vardır. Ki acılara ve hazlara baktığı gözlüğün bunu baz alarak farklı bir gözlük olması ile insanın tüm hayatı diğer insan modeline göre farklı bir algılanış biçimiyle var demektir diyebiliriz. Ancak hiç inanmayan bir insan için durum öyle midir? İnanmayan ateist insan için bu doktrinler, yani haliyle din ve o dini yaratan bir Allah olmadığı için bu gözlüğe sahip olması gerekmediği gibi Allah'la Tanrı'yla ilgili konuşması da oldukça boştur. Peki biz ateistlerin öyle mi olduğunu görürüz? Başta Ateizm Derneği olmak üzere birçok ateist forumlarında dinin tartışıldığını görürüz. Sen yine dinleri hobi olarak tartış ama o zaman kendine ateist demeyeceksin. Agnostik veya deist diyebilirsin ama ateist değilsin. Çünkü ateist insana göre hayatta din ve Tanrı diye bir şey yok. Hatta ateist insan Bunu sorgulayıp karar vermiş bir insan da olamaz. Yani sorgulamak sonucunda tanrısızlık elde edilmez. Ama İslam'la beraber Tanrı da elde edilir demiyoruz sorgulayarak. Az çok deist olunur, agnostik olunur falan filan. Ateizm için durum öyle değil. Ateist insan varlık ve öz ilişkisinin beraber değerlendirilmesi gereken tek varlığın Tanrı olduğu gerçeğini sorgulamamış insan demektir. Bunu sorgulayınca otomatikman zaten Tanrı'nın olduğu anlaşılıyor. Ama ona göre böyle bir mantık da saçma. Yani ateiste göre zaten Tanrı diye bir şey yok. Bunu bir mantığa sokması da gerekmiyor. Yok, inanmıyor yani. Ateistin olması gereken özelliği bu. Ama nasıl saçma olduğunu asla kanıtlayamasa da ateiste göre Tanrı'nın işte insanları yaratmış olması, böyle bir dünyada hiçbir kötülüğe karışmaması, müdahale etmemesi saçma. Bütün bu argümanlar ateiste göre birleşir ve ateist bunları deist ve ateist argümanlarını birleştirerek tek bir potada bunu eritir ateist ve bunu çok da sorgulamaz ateist. Ateistin yani yaşam tarzına etki eden sonuç buradan gelir. Ama bugün ateizm bu şekilde algılanmıyor. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz bu konuda ısrar etmiyoruz. Saçma desin geçsin, ateist olarak yaşasın. O zaman neden bize bu ateist profili sürekli bir karşı argüman sunmakla uğraşıyor? Olmayan bir şeyin olmadığı üzerine argüman üretmek ateist için çok boş, zaman kaybı bir mesele. Yani zamanı kaybediyor. Başkalarının inançsızlığından güç alıyor ise orada durup insan düşünmeli ve koca bir neden sorusunu sormalı. Eğer ateizm içerindeki ittirici kuvveti dini reddetmek, onu tekzip etmek üzerinden alıyor ise o zaman dinsiz bir yaşam sürüyor demek değildir ki. Gün içindeki toplam yirmi dört saatinin beş ila on saatini, hatta bir saatini bile dini olumsuzlamakla da olsa geçiren bir insan için dinsiz diyebilir miyiz? Hayatında olumsuz da olsa din var. Bu adam dinle ilgili kitap çıkarıp onu olumsuzlayıp üzerinden kimlik ve para edinmiş. Sempozyumlara davet edilip nasıl ateist olduğunu anlatıyor. Bu insana seküler diyebilir miyiz biz? Asla diyemeyiz. Ateist ise tanım itibariyle hayatında Tanrı ve dinin olmadığına karar vermiş, inanmış veya bunu bildiğini iddia eden, bu kısmı çok da fark etmez, insandır yani. Söylesenize bana bu insanın ne işi var günlerce Asap elli iki veya başka ayetleri reddetmekle uğraşıyor ateist forumlarında? Başka işi mi yok bu insanın? Neden kendisine mesela ahlak sorusu sorulduğunda dinden baz alıyor? Bir temellendirmeye girme uğraşını din üzerinden anlatıyor. Ona göre din yok değil mi? Olmayan bir şey için bu uğraş neden? Neden olmadığına inandığı bir şeyi yalanlamakla bu kadar uğraşıyor? Bakın nasıl, ne veya ne zaman demiyorum. Neden diyorum, neden? Neden bir insan inanmadığı soyut kavramdaki mantıksızlıkları başkasına anlatmakla bu kadar uğraşır? Ben bir dinozor olmadığına inanıyorsam, bu dinozorun olmadığına dair bak şu sebepten bu sebepten yokla ilgili bu kadar çok açıklama yapar mıyım? Bu kadar çok bununla uğraşır mıyım yani? Bunu kanıtlarım kanıtlamam o ayrı bir mesele. Bununla uğraşır mıyım ya? Yok. Bana göre yok dinozor.
Bu neden sorusu iyi düşünürseniz sizi çok dipsiz bir kuyuya çekecektir. Dinler yüzünden savaşlar çıkıyor, tabii engel olacağım diyor ise İslam dininin kitabında İslam'la ilgili hiçbir şeyin zorlama olmadığı gerçeğini ona hatırlatmak isteriz. Din üzerinden çıkarılan zorbalıklar, haksız savaşlar veya çatışmaların dine atfedilmesinin bambaşka bir mesele olduğunu araştırmasını ve düşünmesini tavsiye ederiz. Ben de bu videoda zorlayıcı bir tavır olmadan, kendisine inanmadan yaşa diyorum aslında. Yani ateist olma, dine gel demiyorum. Yaşa. Tam aksi. Dini hayatın içine hiç sokmadan yaşa. Bunu yapmaya çalış. Çünkü sen dinle her uğraştığın zaman vaktinin büyük bir kısmını dine harcamış oluyorsun. O zaman senin gerçek kimliğini sen ortaya çıkaramıyorsun. Kendine karşı da çıkaramıyorsun. Bıraktın başkalarını yani. Benim anlatmaya çalıştığım bu. Hatta diyorum ki ateist insanın imajı şu olmalı. Tanrısız felsefe, tanrısız bilim, tanrısız edebiyat. Mesela tanrısız sinema, tanrısız roman, ne bileyim. Her şeyi üret ama tanrısız bir şeyler üret, tanrısız fikirler üret. Madem hayatında tanrı diye bir gerçek yok, o zaman sen insanların diğer ortak noktalarını tanrısız olarak ele al ve bunları o şekilde anlat. Neden sürekli dine kayıyorsun? Ben bunu anlamıyorum işte. Tamam, din yok sana göre. O zaman dinsiz bir hayatı anlat ki dini olan insanlar da dinsiz hayatın nasıl olduğunu senden görsünler. Ama bunu yapmıyorsun. Sen sürekli dini işin içine sokuyorsun. O zaman karşı taraf da dine inandığı için aklına din geliyor. Yani dini neyi olumlu veya olumsuz ele alıyorsan onu hatırlıyorsun, onu anlıyorsun demektir. Şimdi ilk iddiamıza geri gidelim. Ne demiştik? Tanrısız yani inançsız yani ateist insan o kadar fazla ki yüzde seksen veya doksan. Bu insanları biz her gün görüyoruz çevremizde arkadaşlar. Her gün aslında. Ateist olan insanları her gün görüyoruz çevremizde. Birçok insan otobüste, sokakta, restoranda ya da tiyatrolarda, sinemalardaki senaryolarda, resim sanatında, siyasette, hukuktaki adalet mercidir, endüstride veya bilimde kaç insan argümanlarını Tanrı üzerinden sunuyor ki? Kaç kişi mesela acaba olaylara, yaşadığı olaylara acaba buna Tanrı ne der diyerek bakıyor. Kendi içinden de dışından da bunu deklare ediyor. Kaç insan? Şimdi görebiliyor musunuz aslında gizli ateistlerin aramızda ne kadar fazla olduğunu? Çünkü ateizm sekülerizm demektir. Sekülerizm de dinsiz bir yaşam demektir. Yani böyle olması gerekir ateizm. Ateizmin gittiği yer burası. Sen sürekli hayatında dinle ilgili dinden bahsediyorsan, onu yalanlamaktan bahsediyorsan o zaman şöyle bir soru oluşuyor insanın kafasında. Neden sen bundan bu kadar çok bahsediyorsun? Niye bundan bahsetme gereği duyuyorsun? Bu sorunun cevabı için de ayrı bir tartışma, ayrı bir argüman alanı açılıyor demektir. Evet, ne demiştik? Ateistler fazla demiştik. Evet, sizce inanmak Tanrı'ya sadece ezbere bir ibadet yapmak mıdır? İnanmanın yanında bu din bize neyi getiriyor? Şahit olmayı getiriyor. Şahit olarak inanmayı getiriyor. İnanarak ve şahit olarak yaşamak bu mudur sizce? Özellikle İslam'dan bahsediyor isek, birisi sokakta birbirine laf ettiği zaman sanki ikisini de Tanrı'nın yarattığını bilmiyormuş gibi Müslüman kişi hemen hiddetleniyor ve yüzünün tam ortasına vurmak istiyor ise Bu da ateizme yakın bir davranış değil midir arkadaşlar? İslam'da dövüşmek de hiçbir durumda yoktur. Ancak kaba kuvvette derdini anlatan ve kendine Müslüman diyen bir sürü ateiste gösterebiliriz. Bu arada tekfir etmenin de dinde hiçbir yeri olduğuna ben inanmıyorum. Bizi tekfir ediyorsun diyen Müslümanlara da bunu iletiriz. Tekfir etmek ya da etmemek diye bir hadise, bir kalıp yok. Bununla ilgili bazı ayetler var ama bunlar kalıpsal bir biçimde gelmemiş bize. Kişi Allahsız yaşıyor ise bu gayet tespit edilebilir. Dışarıdan da içeriden de. Hatta bunu tespit etmek işin gerçeğini ortaya çıkaracağı için insanın belki o andan itibaren inancını çoğaltacak veya azaltacak, hiç fark etmez. İçinde ne yaşadığını biz bilemeyiz gibi söylemlerle de inançsız yaşayan birine inançlı diyemeyiz. İnanç bir insanı doğru yola iletmiyor ise o insanda gerçek bir inanç yok demektir. Bu herkes ve hepimiz için geçerli. Olay bu kadar net ve katı aslında. Bu izlenti ateistlere değil aslında. Aslında Müslüman olduğunu iddia eden ateist yani sekülerlere yapıldı aslında. Belki de kendini ateist zanneden ve sürekli beynindeki sorgu mekanizmasını ters işleterek dine karşı argüman üreten insan modeline siz sebep oluyorsunuz, kendini Müslüman zannedenler. Evet siz. Ateist insanın dünyada var olan her somut, hatta daha da önemlisi soyut kavramları Tanrı ile ilişki kurmadan, hatta Tanrı'nın yokluğuna atıfta bile bulunmadan dile getirmesi gerekir. Burada en meşhur olan kavram olan ahlakı ele alalım. Ahlak dinle mi temellenir? Belki evet, belki hayır. Ancak ateiste göre zaten ahlakı temellendirmek diye bir mesele de olamaz. Bu da çok boş bir uğraş. Nasıl hissediyorsa öyle yaşar. Ha bu demek midir ki bir gün öyle bir gün böyle hisseder? Hayır, bir ahlak temeli de olabilir. Bir şeylere temellendirebilir ama temellendirmeyebilir. İyilik etmesinin sebebini dünyadaki aç insanların oranına bağlayabilir mesela. Bir de bununla yetinmeyip daha araştırmacı ve objektif bir gözle dünyadaki olayların perde arkasını izliyor ise görecektir ki dünya servetinin yüzde seksen beşini elinde tutan yüzde iki nüfusa sahip küresel bir çete var. Öyle ki bu çete yaklaşık yedi milyar insanı yönetiyor. yedi milyar insanın bir avuç çete tarafından idare edildiği abesle iştigalinin bir insanın beynini kemirmesi için Tanrı'yla tanışması gerekmiyor. Tüm bu mantıksızlıklar vicdanındaki sesten ötürü beynini ve kalbini kemiriyor ise bu onun bir davaya müdahil olmasını sağlayacaktır. Hiç meseleyi Allah'a getirmeden bilecektir ki bu dünya nüfusunun yüzde seksen beşinin bu yüzde on beşine köle olmasının bir büyük önemli sebebi var. İnsanların gerçeklerden bir haber olması. Çünkü araştırdığında eğer aklıyla hareket ediyor ise ve biraz da gazeteci ruha sahip ise görecektir ki medya insanlara gerçeği söylemiyor. Medya insanları ciddi anlamda manipüle ediyor. Bunu görecektir. Tüm bunları bir insanın görmesi için Allah'ın devrede olmasına gerek yok. Peki o zaman neden dinler var? Ha, işte bu sorunun cevabı biraz derin olabilir. Ne dedik az önce? Vicdandan gelen ses. Bu sesin gelmesi için din gerek mi? İşte burada biraz durup düşünmemiz gerek. Ben evet demiyorum. Yalnızca bunu düşünmek gerek. Ancak bizim meselemiz bunu düşündürmekten ziyade ateizm yanılgısını insanlara anlatabilmektir. Umarım başarılı olmuşuzdur.